Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Barış Yayınları'nın hazırladığı 8'li TYT Matematik branş denemelerinden deneme 7'nin geometri çözümlerini yapacağız. Hazırsak hadi bakalım gelsin ilk soru. 31. soruyla başlıyoruz. Tabanları mavi renk ile belirtilen 3 eş ikizkenar üçgenin iki farklı dikdörtgen içerisinde konumları şekil 1 ve şekil 2'de verilmiştir. Buna göre şekil 2'deki dikdörtgenin alanının bir tane üçgenin alanına oranı nedir diye soruluyor bize. İlk önce şekil 1'i şöyle bir yorumlayalım seninle birlikte. İkizkenar üçgenler var ve tabanları da mavi uzunlukta. Hocam burada ne yapacağız? Ya vallahi ikizkenarda böyle bir tabana ait yükseklik çizmek gerekecek ama şunu şöyle çizersem diğeriyle bir alakası olmayacak. Şuradan şöyle bir çizeyim istersen. Evet, şuradan şunu şöyle çizdiğim zaman ne yapıyor? Tabanı iki eş parçaya bölüyor mu? Bölüyor. A, A. Hocam burası 2A. Burada bir 90 derece oluştu. Burada da bir 90 derece var. Şurada bir 2A'ya ait dik üçgen oluştursam ya da şuradaki yamuktan dolayı dik üçgen, dikdörtgenle dik üçgen oluşturacak olursam şöyle oluşturduğum zaman hocam dikdörtgenden dolayı A ise burası da A yapar. A burada bir ne çıktı? 90'ın karşısı 2A. Hangi açının karşısı A'dır? 30'un. Hemen şuraya bir 30 dereceyi yapıştırabiliriz. Bir de şunlar eşit. Şu da eşit. Hocam ikizkenarın taban açılarına nokta nokta dersek bu eş oldukları için bunlar da nokta nokta olur mu? Olur. Ve burada ne çıktı? 30 derece buradaysa buraya 150 derece kaldı. O zaman bunlar da 75 75 yaptı. Burası da 75. O zaman burası da 30 oldu. Yani ikizkenar üçgenlerimiz 75 75 ve 30 derece şeklinde oldu. O zaman gelelim ikinci şekle. 30 75 75 şeklinde oldu. Şimdi burada arkadaş buraya A dersek burası da A ise burası da A, burası da A, burası da A, burası da A oldu mu? Oldu. Hatta burası da A oldu. Şimdi bizden dikdörtgenin alanının bir tane üçgenin alanına oranı isteniyor. Dikdörtgenin alanı nedir? A çarpı 2A. A çarpı 2A'yı üçgenin alanına oranlayacağım. Üçgende şuradaki üçgen olsun mesela. Bu üçgenin alanını da nasıl bulabiliriz? Hocam kollar çarpı sinüs alfa bölü 2'den, yani A çarpı A çarpı sinüs 30 bölü 2'den bulabiliriz ama ben biraz sinüs 30'a karşıyım biliyorsunuz. Ne yapayım? Şuradan bir 90 derece çizeyim. 30'un mantığını kullanacak şekilde. 90'ın karşısı A ise 30'un karşısı A bölü 2 yapar. O zaman üçgenin alanında A çarpı A bölü 2 bölü 2 değil midir? Evet. İşte burada A'lar gitti mi? Gitti. Hocam şu yukarısı 2 yaptı. Aşağısı da 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4 yaptı. Ters çevir çarptığımız zaman da 2 çarpı 4 bölü 1'den dolayı da cevap kaç çıktı o zaman? 8 çıktı. Yani cevap böylelikle 31. soruda Ceyhan oldu. Geldik 32. soruya. Şekil 1'de verilen özdeş ikizkenar üçgen biçimdeki iki kola sahip bir makasın kolları 24 derece açıklıktayken kırmızı çizgi ile belirtilen kenarları birbirine paralel konumda. Bak şimdi makasın böyle kapalıykenki hali bu. Hocam bu da açıldığı zaman da yine burada bir ikizkenar üçgen yok mu böyle? Var. Yani aslında buradaki üçgen şurada var. Aynı zamanda kapandığı zaman da üst üste geliyor. Burası da aynı şekilde. Yani devamını da getirsen şöyle bir şey olmayacak mı? Evet, bu üçgenler eş üçgenler ve bunları paralel olarak vermiş bize. Madem eş üçgenler, taban açıları, tepe açıları pardon birbirine eşit. Tepe açısı A diyecek olursam ve bunlar da paralelse şöyle bir M kuralı var mı burada? Var. M'den dolayı A ile A'nın toplamı 24 yapacak. 2A eşittir 24'ten A'yı buradan 12 buluruz. Yani A dediğim işte tam buradaki açı.
12 oldu ve bu ikizkenar üçgen şeklinde. Şimdi de taban açısı isteniyor. Yani 2x artı 12 eşittir 180 deyip bulabiliriz. Ya da 180'den 12 çıkartıp 2'ye böldüğümüz zaman da bulabiliriz. Neyse 2x eşittir 168 yapar. X'i de böylelikle ne buluruz? 84 derece olarak buluruz. 32. soru böylelikle Balıkesir çıktı dostlar. Geldik 33. soruya. 33. soruda da bir masanın şekil 1'deki eş ayakları D noktası hareketli olan B ile C noktalarına sabitlenen eş uzunluktaki kalınlığı önemsiz iki mavi parçanın hareketiyle açılıp kapanmaktadır. Şuradaki birbirine eş olan iki mavi parça. Yani 20'ye 20. Evet, burada D noktası hareketli olan B ve C noktası eş uzunlukta kalınlığı önemsiz iki tane mavi parçanın hareketiyle açılıp kapanmaktadır. B, D, C noktaları da doğrusalmış ilk etapta. Tamam, ayak şekil 1'deki durumdayken şekil 2'deki konuma geldiğinde, yani şöyle kapattığımızda ayağı şu şekilde oluyor. Yani yine bunlar 20'ye 20 olmuyor mu? Oluyor. Buna göre diyor B üstü, D üstü, C üstü üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Ha, kolay ya işimiz. Bunun böyle ikizkenar üçgen olduğunu fark ettik mi dostlar? Fark ettik. Bunlar da 20'ye 20 idi zaten. Onları da yazdık zaten burada 20'ye 20. Burada ne çıktı karşımıza o zaman? İstenilen üçgenin alanında hocam ikizkenar üçgen çıktı. Hiç vakit kaybetmeden ikizkenar üçgenin alanı bulalım. Tabanına ait yüksekliği çizelim. Taban mevcutsa insan olan tabanına ait yüksekliği çizer. Çizdik. Hocam 16 16 yaptı. 12 16 20 üçgeni 3 4 5'in 4 katından dolayı 12 yapar yüksekliği. Taban 32, yüksekliği 12 oldu. Bir de bölü 2 ile şunlar sadeleşti 6. Yani cevap ne yaptı arkadaşlar? Şöyle şu niye böyle kaydı? 6 çarpı 32 yaptı. Yani 32 çarpı 6 da 6 kere 2 12 18 192 mi yaptı? Aynen öyle. O zaman 33. soruyu böylelikle Akçay olarak bulduk. Geldik 34. soruya. Şekilde gösterilen bir kafenin doğrusal tentesi birinci konumda duvara yapışıkken A noktası etrafında ok yönünde bir miktar döndürülüp uç kısmından 2 birim uzatınca ikinci konumuna geliyormuş. Bak şuradaki tenteyi ne yapıyorum? Bir miktar döndürüyorum böyle. Buraya kadar geldi. Sonra 2 birim uzattım, 2 noktasına geldi. Sonra da diyor ki ne diyor? Bir miktar daha döndürülüp uç kısmından 8 birim daha uzatınca. Bak şimdi tenteyi bu şekilde bunu uzattığımda kırmızı buraya gelmedi. Dikkat. Ben bunu ne yaptım? Buradayken buraya uzattım. Sonra bunu bir daha döndüreceğim. Yani ben şuraya bir istersen bir y diyeyim. X demeyeyim çünkü x soruluyor bana. Burası y artı 2 yaptı. Bu sefer y artı 2'yi döndüreceğim. Y artı 2'yi döndürdükten sonra y artı 2'ye ne ekleyeceğim? 8 ekleyeceğim. 8 daha uzatınca o zaman burası da kaç yapıyor? Y artı 10 yapıyor dostlar. Sonra da demiş ki 1, 2, 3 konumunda tentenin uç noktalarının zemin olan uzaklıkları birbirine eşit. Arkadaş zemin olan uzaklıkları birbirine eşitse bu ne demek? Doğrusal demek. Tamam. Şimdi burada karşımıza bir dik üçgen çıktı mı? Çıktı. Dik üçgeni şöyle bir göstereyim istersen. Bir kenar kaç? Y. Pardon. Şurası 8. Şurasını 8 diye göstereyim. Burası y. Burası da y artı 2. Normalde hocam y artı 2'nin karesi eşittir y'nin karesi artı 8'in karesi deyip işlem yapabiliriz. Ya da hocam burada ne var? 8 varsa büyük ihtimalle özel üçgenleri.
Ya 6 8 10 üçgendir. Y yerine 6 koyarsam 6 8 8 yapıyor. Tutmadı. Ya da ne üçgendir? 8 varsa 8 15 17 üçgendir. Y yerine 15 koyarsam 15 koyduğumda burası da 17 yaptı mı yaptı. Yani y'yi kaç bulduk? 15 bulduk. Y yerine 15 koyunca bak burada y yerine 15 koyunca 8 15 17 sağlaması tuttu. 15 koyunca burası da 25 mi yaptı? Evet. Sonraki büyük üçgene bak şimdi, büyük düşün. Hocam burası 25 çıktı büyük üçgende. Burası da 15. 15 20 25 üçgeninden dolayı 3 4 5'in 5 katından dolayı burası 20 olur. Zaten bir parçası 8'di. Diğer parçası da x'ti. Bak burası 8 artı x. Yani 8 artı x eşittir 20 oldu. Dolayısıyla x'i de böylelikle kaç buluruz? 12 olarak buluruz. Yani 34. soruyu böylelikle Edremit olarak bulduk. Geldik 35. soruya. Eşkenar üçgen biçimindeki 5 özdeş bayrak. Özdeş bayrak. Madem özdeş bayrak, ben buraya şöyle bir x diyeyim dostum. Şuraya bir x dersem eğer. Şöyle siyah kalemle göstereyim. Hocam buranın bir kenarı ne yaptı? X artı 4 yaptı. O zaman bu üçgenin bir kenarı x artı 4 ise burası da x artı 4 olmaz mı? Olur. X'i buradaysa buraya kaç kalır o zaman? 4 kalır. Hocam burası da yine x artı 4 olacak. X artı 4 olacaksa bak burası da x artı 4 olacak. 4'ü buradaysa buraya da x kaldı mı? Kaldı. Aynı şekilde hocam bu da x artı 4 olacak. Yani şuraya ne kaldı o zaman? 4 kaldı. Aynı şekilde burası da x artı 4 olacak. X artı 4 neye eşit? 10'a eşit ve x'i de böylelikle kaç bulduk? 6 olarak bulduk. Madem 6 bulduk, işlemimizi yapalım. Yani eşkenar üçgenin bir kenarını kaç bulduk? 10 olarak bulduk dostlar. Evet, 10 bulduk. Hemen buralara bir 10'u yazalım. Sonra bizden ne isteniyor? Tüm şeklin çevresi nedir diye soruluyor dostlar. Arkadaşlar burada 10'lara bakalım. 1 10, 2, 3, 4, 5, 6. Çevrede bak 7, 8, 9, 10 tane 10 var. Artı hocam 6 artı 4 var. 10 tane 10 artı 6 artı 4 var. İşte çevreyi tam böyle maviyle taralamış olduk mu? Evet bak şöyle şunun toplamını bu şekilde bulmuş olduk. Yani kaç çıktı o zaman? Hocam o 100 burada, 10 burada. Cevap da böylelikle 110 çıkar. Yani cevap Edremit olur. Geldik 36'ya. Arda'nın bir kağıttan kestiği mavi dik yamuk, sarı dikdörtgen ve yeşil özdeş kareler şekilde gösterilmiştir. Arda parçaların birer kenarları paralel olacak biçimde önce şekil 1'deki arabayı sonra da şekil 2'deki gemiyi oluşturmuştur. Uzun kenar uzunluğu 8 cm olan dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu karenin bir kenar uzunluğunun 2 katıdır. 2 katı olduğu aklında kalsın. O zaman şuraya ben bir x dersem burası da ne olacak? 2x olacak. Tamam. Arabayı oluştururken dikdörtgenin ve karelerin yarısını gemiyi oluştururken ise dikdörtgenin 1/8'ini ve sadece bir karenin yarısını şeklin altında kalmıştır. O zaman karenin yarısını da kullanıyorsam karenin bir kenarına ben x demeyeyim. Ne diyeyim? 2x diyeyim. Yarısı şeklin altında kalmış. Burada da yarısı şeklin altında kalmış. Bak şurası x, x diyeyim. Dikdörtgenin kenarı ne oldu o zaman? 4x oldu. Yarısı burada altında kaldı. Burası da 2x, burası da 2x diyeyim mi diyeyim. Sonra şekillerin çevre uzunluklarını hesaplayan Arda arabanın çevresinin geminin çevresinden 8 cm daha az olduğunu gözlemlemiştir. Doğru. Bak burada garip bir durum var. İnce bir durum var. Çevrelerden bahsediyor bize.
Ben böyle bu şekilde dikdörtgenlerin, paralel kenarların böyle çevrelerini hesaplarken yatayları ayrı hesaplarım, dikeyleri ayrı hesaplarım ve çevreleri farkından bahsediyor zaten burada. Gel burada şunların çevrelerini inceleyelim. İlk önce yataylara bakayım kardeşim. Yatayları şöyle geçeyim bak kırmızıyla. Kırmızıyla geçtiğim zaman. Hocam bu yataylar toplamı ne yapıyor? Yamuğun şu kenarına eşit oluyor şöyle baktığın zaman. Çünkü bu kenar burada değil mi böyle? Evet, bu kenar da burada değil mi? Alt tabanına eşit oldu. Aynı şekilde arkadaş burada da devam ettiğim zaman bak yataylara devam ettiğim zaman şurayı karaladım, şurayı karaladım, şurayı karaladım. Bir de üst tabanı var. Yamuğun alt tabanı ve üst tabanı bunun çevresinde var. Aynı şey burada da var mı? Yataylara bakayım. Hocam yataylara çevreye baktığım zaman alt tabanı var. Yataya şurada baktım. Sonra şurada baktım. Sonra şurada baktım. Sonra şurada baktım. Sonra şurada baktım. Bu toplam yataylar da bak. Şu toplam yataylarda toplam buraya eşit olmuyor mu? Evet. Bak bu kırmızı yataylar ne oldu? Şimdi bunun kırmızı yataylar yamuğun alt tabanına ve üst tabanına eşit oldu mu arkadaşlar? Oldu. Yani şimdilik burada kırmızıları birbirinden çıkarsak sıfır yaptı. Herhangi bir fazlalık falan var mı? Yok. Bir de çevrede dikkat et. Şunlar da var dostum. Hocam şu ve burada var. Hocam bu da burada var. Şimdi yine çevreleri farkı sıfır oldu. Baktığın zaman. Ne kaldı hocam dikeylerde? Bir de şunu okumamışım ben. Dikdörtgenin de 1/8'i girmiş işin içine. Dikdörtgenin uzun kenarı kaçtı? Hocam uzun kenarı 8'di. 1/8'de 1 yapıyor. O zaman buraya kaç kaldı? 7 kaldı. Yani burası da 7. Şimdi o zaman dikeylere bakalım kardeşim. Birbirini dikeylerde çevrede birbirini götüren olacak mı diye bir bakalım. Hocam şuradaki karenin bir kenarı x. Bak burada da dikeyde var x. Burada da dikeyde var çevrede. Burada da dikeyde var. Bu maviler götürdü. Başka öyle dikeyde birbirini götüren var mı? Yok. Tamam o zaman fazlalıklara bakacağız artık arkadaşlar. Şimdi nelere bakıyoruz dostlar? Hocam şu 2x burada, 2x burada. Bak çevrelerine bakacak olursak. Şimdi bunun çevresinde fazlalık olarak 2x, 2x, hatta burası da x, burası da x değil mi? Evet, buradaki dikeyleri de saymadık. Hocam buradaki ve buradaki. Yani toplamda 2, 4, 5, 6 tane x mi var arkadaşlar? Evet, çevrede fazlalık olarak burada 6 tane x var. Zaten ne demişti bize? Hocam burada şekilden çevre uzunluğu hesaplarda arabanın çevresinin geminin çevresinde 8 cm daha az olduğunu buluyor. Arabanın çevresi 6x buldum mu fazlalık olarak? Buldum. Ben buna 8 eklersem diğer taraftaki fazlalığa eşit olmayacak mı? Evet. Buradaki fazlalık 7 var burada. Hocam burada da 7 var. Başka dikeylerde böyle başka bir yerde karalamadığım yer var mı diye bakıyorum. Yok. İşte bu da kaça eşit olacak o zaman arkadaşlar? 14'e eşit olacak. Bak tekrar söylüyorum. Hocam şu kırmızı yataylar yamuğun alt taban ve üst taban toplamına eşit oldu. Yani bunlar zaten fazlalık değil. Fazlalıklara bakacağım. Dikeylerde de fazlalık olanlarda şunlar fazlalık oldu bak. Bunlar birbirini nötrledi daha doğrusu. Ondan sonra fazlalıklarımızda şunlar kaldı. Bak şöyle gösterdim. Bunun çevresi de neymiş? Öbürünün çevresinden 8 eksikmiş. Yani bunun çevresine ben 8 eklersem bunun çevresi yapacak.
Diğer yataylar artı bilmem ne yataylar dikeyler artı bilmem ne yataylar dikeyler zaten birbirini götürüyor. 6x artı 8 eşittir 14 geliyor buradan. 6x buradan 6 geldi ve x'i de böylelikle 1 bulduk. Şimdi bizden ne isteniyor? Sarı dikdörtgenin alanını, sarı dikdörtgenin alanı x'i 1 bulunca hocam şurası 4 yaptı. Bak şurası 4 yaptı. 4 kere 8 32 yaptı burası. Yeşil karenin alanından ne kadar fazladır? 2x karenin bir kenarı 2 mi oldu o zaman? 2'nin karesinden dolayı da bunun alanını da kaç buluruz? 4 buluruz. Evet, 32 4'ten ne kadar fazladır diye soruluyor bize. O zaman cevap kaç yapar? 28 yapar dostlar. 28 de C şıkkında var tabii ki. Yani 36. soru böylelikle Ceyhan oldu. Gerçekten bu da güzel sorulardan biri. ÖSYM de böyle genelde paralel kenarları böyle yapıştırıp paralel kenar üzerinde ya da dikdörtgenleri ya da kareleri böyle birbirlerine yapıştırıp çevre uzunluğunu soruyor. Burada da işin güzel tarafı şu olmuş. Bir yamuğu da ekstradan koymuş. Yamukta böyle baktığın zaman ne oldu? Bu yataylar toplamı alt taban ve üst taban yaptı. Yataylar toplamı bak burada da var, alt taban ve üst tabanda birbirlerini nötrlediler. Aynı zamanda şuradakiler de birbirini nötrledi. Yani yamuğun çevre uzunlukları aslında iki şekilde de birbirini nötrlemiş oldu arkadaşlar. Fazlalıklar sadece bunlar oldu. Bu yönde çok güzel. Yani ÖSYM dediğim gibi bu şekilde yamuklu da ekstra paralel kenarın yanına yamuk ya da farklı bir şekil koymadı. Bu şekilde de gelebilir karşınıza. Çünkü aynı mantıktaki soruyu sorunun lacivertini sorabiliyor. Al bu da bayağı bir lacivert olmuş yani. Güzel soru olmuş gerçekten. Evet, cevabı da Ceyhan bulduk. Geldik 37. soruya. 37. soruda da kenarları eşit uzunlukta olan düzgün beşgen ile düzgün altıgen birer köşeleri çakışacak biçimde birleştirildiğinde aşağıdaki görüntü elde ediliyor. İki çokgen 60 derece açı ile kesiştiğine göre x ile belirtilen açının ölçüsü kaç derecedir diye soruluyor bize. Öncelikli olarak düzgün altıgenin dış açısı kaç derece? 60 derece hocam. 360 bölü 6'dan. İç açısı kaç yapıyor? 120 derece yapıyor. Düzgün beşgenin dış açısı kaç yapıyor? Hocam 360 bölü 5'ten 72 yapıyor. İç açısı da kaç derece yapıyor? 108 derece yaptığını söyleyebiliriz. Hocam buradaki 60'ı boşu boşuna vermemiştir. Aa, bunların 60-60 olması ne anlama geliyor? Hocam şunlar birbirine paralel oluyor. Yöndeş açı sağlanıyor çünkü burada bak. Yöndeş açı sağlandı. Altıgende bir de karşıtlı kenarlar birbirine paralel değil miydi? Evet. Yani şu kenarla da şu kenar birbirine paralel. Süper. Aa, burada paralelliklere bakacağım o zaman ben. Şu paralelle şu paralele bakacağım o zaman ben. Arkadaş burada bu iki paralele baktığım zaman, hatta şu paralel uzattığım zaman şöyle bir M kuralı var mı? Var tabii ki. Hocam dış açısı 72 bunun. Buradaki açıyı bilmiyorum ama buradaki açının 108 olduğunu biliyorum. 72 ile ben neyi toplarsam 108 yapar. Şuraya A diyeyim istersen. A artı 72 eşittir 108 ise A'yı da buradan kaç buluruz? 36 derece olarak buluruz. Evet, burası 36 olur. Madem burası 36, güzel soruymuş.
120. Düzgün altıgenin bir iç açısı şu tamamı 120 ya. 120'den 36 çıkarttığımız zaman 120'den de 36'yı çıkarttığımız zaman 84 mi geliyor? Aynen öyle. Şurayı 84 derece olarak buluruz. Sonra ne yapacağız hocam? Burada kenarları eşit uzunlukta olan düzgün çokgen diyordu bize. Kenarlarının eşitliğini yazmadık. Hocam şu kenar çift çizgiyken çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi değil midir bunlar da? Aa, burada ne çıktı? Hocam şurada da bir ikizkenar üçgen çıktı. Tamam, ikizkenar üçgense tepe açısı da 84 derece ise 180'den 84 çıkart 96. 2'ye böl 48. Taban açıları da 48'er derece gelir. 48 burada, 48 burada. Sonra hocam x'i bulacağım ben. X'i bulacağım. Bu açının tamamını biliyorum. Aa bak şuradaki üçgene de bak şimdi. Hocam şuradaki üçgene bakınca da burada da bir ikizkenarlık var. Neden dolayı? Düzgün altıgenden dolayı. Burası da eşit, burası da eşit ya. Tepe açısı da 120 ya. 180'den 120 çıkart. 62'ye böl 30 30 yapıyor bunlar. Ve artık şu açı yani 48 artı x artı 30'un ne olması lazım? Düzgün altıgenin bir iç açısı değil mi burası? Yani 120 derece olması lazım. Şu ikisi 78 yapıyor. O zaman 120'den 78'i çıkartınca cevaba da kaç diye ulaşırız? 42 diye ulaşırız galiba. Evet, bazen toplamada çıkartmada hata yapıyorum. Cevap 42 oldu. Yani 37. soru Balıkesir oldu. Güzel bir soru. Paralelliği kullandığımız hoş sorulardan biri oldu gerçekten. Evet, 37'yi de bu şekilde bulduk. Geldik 38. soruya. 38. soruda da bir kimyasal madde şişesi üzerinde sadece sağlık ve güvenlik amaçlı eş kare biçimindeki temel uyarı işaretleri bulunmakta olup şişenin düzlemsel görünümü şekil 1'de verilmiştir. Daha sonra şişe dikey ekseni etrafında saat yönünün tersinde bir miktar döndürülerek, yani ben şişeyi şu saat yönü tersinde şu şekilde döndürdüm. Bak döndürdüğün zaman şuradaki parçanın bir kısmı kayboluyor burada, görüyorsun. Ve burada da gösterilmiş bu. Şekil 2'deki düzlemsel görüntü oluşmuştur. Döndürme işleminden sonra karelerin görünen yüzey alanının %9 azaltılmışı, yani %9 azalmış. %9 azalmışsa ben karelerin toplam alanına ne diyeyim? 100 diyeyim o zaman. Yani burada kalan 50 hocam. Burada kalan da 50. %9 azalmışsa o zaman ben bunu böyle kaybolan kısmını da buraya çizeyim. %9 azaldıysa burada kalan 9 olacak. Peki burada kalan 9 olduysa böyle tam anlamıyla çevirdiysem ben bunu. Bak dikkat et. Tam hem üst taraftaki parçası, bak şuradaki parça görüyorsun. Buradaki parça buraya eşit uzunlukta ya. Hem buradaki hem de buradaki döndürdüğün zaman ya dikey olarak ne olmak zorunda arkadaşlar? Bunlar doğrusal olmak zorunda değil mi? Evet. Yani burada da eşit uzunlukta bir şey görünmeyecek. Burada da eşit uzunlukta bir şey görünmeyecek. Yani o şekilde olduğu için. Yani dikey olarak döndürdüğüm için daha doğrusu. Tamam. Sonrasında ne yapacağım arkadaşım? Ya ben tüm alanın 50 olmasını kullanacağım. Hatta ben burada köşegen çizeyim ya. Köşegen çizersen daha sağlıklı olacak. Tüm alan 50 ya. O zaman burası 25. Burası da 25 ise buraya ne kaldı o zaman? 16 kaldı. Aa, burada şey geldi. Uzunluğu ben bulabilirim arkadaşım. Şu 9 bu 16 ya. Ya benzerlik alan ilişkisi. Şurada bunun buna oranı. Alanlar oranında 9 bölü 16 mı diyeceğiz? Hayır. Dikkat. 9 bölü tamamı. Çünkü bu üçgenle büyük üçgen benzer.
Benzerlik oranı karesi alanlar oranına eşit diyebiliyorsak tam tersi. Alanlar oranının karekökü, yani alanlar oranı derken de 9 bölü 25 diyeceğiz. 9 bölü 25'in karekökü de kaç yapıyor? 3 bölü 5 yapıyor. Demek ki benzerlik oranımız 3 bölü 5 olacak. O zaman burası 3K ise burası da 5K olacak. Ama bizden oran istenildiği için ben K'ları yazmıyorum sadece. Sayılara odaklanın şimdi burada. İstersen K'da yazabiliriz, fark etmez. Hadi 3K'ya 5K diyelim böyle. 3K'ya 5K. Sonra burası 3K'ya 5K deyince buraya da ne kaldı o zaman? 2K kaldı. Sorunun devamını okuyayım. Buna göre döndürme işleminden sonra karelerin kenarlarının görünen kısmının uzunluklarının toplamı yüzde kaç azalmıştır diye soruluyor. Karenin bir kenarını ben burada kaç buldum arkadaşım? 5K buldum. Evet, 5K'dan kaç tane var şöyle saydığımız zaman? 1, 2, 3, 4. Döndürmeden önce 4 tane burada. Döndürmeden önce 4 tane de burada. Yani 8 tane 5 var. Uzunluklar toplamı kaç K yaptı? 40K yaptı. 40K'da kaybolan kısım ne? 3K, 3K, 6K'lık kısım değil mi? Evet, 40K'da 6K'lık kısım kaybolduysa eğer yüzde kaçtır bu? Bunu bulacağız. O zaman soru işareti ne oluyor? Doğru orantı olduğundan dolayı 100 çarpı 6K bölü 40'a eşit olacaktır. Hatta 40K'ya eşit olacaktır. K'lar birbirini götürdü. Sıfırlar götürdü. 2'ye böl 2'ye böl 5. 2 kaldı. 2'ye böl 2'ye böl 3. 5 kere 3 de burası 15 yaptı mı dostlar? Yaptı. Yani cevap böylelikle D seçeneği oldu 38. soruda. Bu da gerçekten güzel sorulardan biriydi. 39. soruda da aşağıda kendisi ile birlikte açınımı verilen ve kare yüzeyi zemin üzerinde olan bir kare prizmaya ait birim cinsten uzunluklar şekildeki gibi verilmiş. Tamam verilsin. Buna göre kare prizmanın hacmi nedir diye soruluyor. Arkadaş sen bunu böyle açtığın zaman şu yeşil uzunluk şuraya inmedi mi? İndi. Ya da şu yeşil uzunluk buraya inmedi mi? İndi. Ana hocam şunlar birbirine eşit oldu. Bu da zemine dik. İkizkenar dik üçgen 12 kök 2 ise o zaman bunlar 12 12 oldu. Yani yükseklik 12 oldu. Hocam o zaman burası da 12 mi? 12. Açıldığı zaman bak burası da 12 oldu. Buradaki dik üçgenden dolayı da 12 20. Ne üçgeni? 3 4 5'in 4 katından dolayı 12 16 20 üçgeninden 16 yapar. Yani buraya 4 kaldı. Bu da bir neydi? Kare prizmaydı. Karenin bir kenarını kaç bulduk? 4 bulduk karenin bir kenarını. O zaman karenin bir kenarını 4 bulduysan gel buraya 4 yaz. Bizden de bunun hacmi isteniyor. Hacmi de nedir? Taban alanı. Taban alanı A kare çarpı yükseklik. Yükseklik de zaten 12. Yani hacim 16 çarpı 12'ye eşit oldu mu dostlar? Oldu. O zaman cevap da ne yapacaktır? Bunları çarptığımız zaman valla sonu ikili olacak. Sonu ikili de bir tek nerede var? 192'de var. Ben çarpmayayım. Direkt cevap zaten 12 ile 16'nın çarpımı 192 arkadaşlar, değil mi? Öyle öyle. Cevap böylelikle B seçeneği oldu. Evet, 39'u hallettik. Geldik 40.
Soruya. Yüksekliği taban çapının iki katı olan dik silindir şeklindeki bir tahta parçasını tabanla paralel bir şekilde kesilerek iki tahta parçası elde ediliyor. Elde edilen bu parçalardan büyük olanının yüzey alanı küçük olanının yüzey alanının 3 katıdır. Buna göre elde edilen bu parçalardan büyük olanının hacmi küçük olanının hacminin kaç katı? Hacimler oranı isteniyor. O zaman burada şimdi ben bir tane silindiri çizeyim şöyle kardeşim. Silindiri çizdim ve ne diyordu? Silindirin yarıçapına R dersem demeyeyim. R demeyeyim. Çünkü niye? Hacimler oranı isteniyor bizden. Ya direkt oran istenildiği için direkt 1 diyebiliriz. Ben yarıçapına 1 diyecek olursam eğer ne diyordu? Taban çapının iki katına eşit olsun diyordu yükseklik. Yükseklik de neymiş? Hocam yükseklik de 4 olarak verilmiş. Taban çapı 2 yapıyor çünkü. Bak yarıçapının iki katı demiyor. Taban çapının iki katı diyor şimdi. Şimdi bu tabanla paralel biçimde kesiliyor. Tabanla paralel biçimde kestiğim zaman şöyle kestim ve elimde ne oldu? Hocam iki tane silindir parçası karşımıza çıkmış oldu. Bir buradaki silindir, bir de neredeki silindir, bir de alttaki silindir parçası karşımıza çıkmış oldu. İşte burada da ne varmış? Burada da elde edilen bu parçalardan büyük olanının yüzey alanı küçük olanın yüzey alanının 3 katıdır demiş. O arkadaş ben buraya bir h dersem o zaman buraya ne oluyor? Buraya ne kalıyor? 4 eksi h mı kalıyor? Evet. Tamam, şimdi burada verilen bilgileri bulmaya çalışayım. İki parçaya ayırdığımız zaman şuradaki silindirin yüzey alanı ne yapıyor? Hocam iki tane bu ve bir silindirin açılışı neydi arkadaşlar? Bir silindirin açılışı şu şekildeydi. Hocam bir dikdörtgen, yan yüzeyi bir dikdörtgen ve burada da iki tane daire olacaktı. O zaman ilk etapta şunu hesaplıyorum, bak yeşili hesaplıyorum. Yeşilin yüzey alanını hesaplıyorum. Yeşilin yüzey alanı ne? Hocam yeşilin yüzey alanı 2 tane pi r kare artı burası neydi? Taban çevresi yapıyordu. Ya da bütün prizmalarda alan neydi? Taban alanları artı yanal alan. Yanal alanda neydi? Hocam yanal alanda taban çevresi çarpı yükseklikte. Zaten bunu açtığın zaman bu dikdörtgende taban çevresi yapıyor. Burası 2 pi r oluyor. Daireyi açtığın zaman çünkü burası 2 pi r yapıyor. Burası da h. 2 pi r çarpı h buradan da geliyor zaten. Tamam, 2 pi r çarpı h oldu burası. Yani bu ne yaptı arkadaşım? 2 pi artı 2 pi h yaptı. Şimdi sarınınkine bakalım. Sarınınkinde de yine 2 tane pi r kare var mı? Var. Artı 2 pi çarpı 1 çarpı 2 pi r çarpı bu seferki yüksekliği ne? Hocam yüksekliği 4 eksi h yaptı burası. Bu da ne oluyor o zaman arkadaşım? Bu da 2 pi artı şu 2 pi'yi dağıtıyorum şöyle. 8 pi eksi 2 pi h mı yaptı? Evet. Şimdi bize böyle bir şey demişti. Elde edilen parçalardan büyük olanın yüzey alanı küçük olanın yüzey alanının 3 katıdır denmişti. O zaman küçük olanını ben 3 ile çarpacağım. Yani burada 3 tane yeşil bir tane sarıya eşit diyordu bize. O zaman 3 tane yeşili çarpayım ben. 3 tane yeşil.
Direkt çarpayım ya 3 ile. Şöyle göstereyim. Arkadaş şunu 3 ile çarptığın zaman ne yapıyor? Hocam 6 pi artı 6 pi h yapıyor burası. Eşitmiş bir tane sarıya. Sarıda ne yaptı arkadaş burası? 10 pi eksi 2 pi h mı yaptı? Evet. Eksi 2 pi h öbür tarafa atalım. 8 pi h yapar. 6 pi de öbür tarafa atınca da 4 pi yaptı. Pi'ler gitti. O zaman h'ı da buradan ne buluruz? Böylelikle 4 bölü 8 olarak buluruz. Yani 1 bölü 2 olarak buluruz. Buna göre elde edilen bu parçalardan büyük olanın hacmi küçük olanın hacminin kaç katıdır diye soruluyor bize. Arkadaş h'ı ne bulduk biz şimdi? 1 bölü 2 bulduk. H 1 bölü 2 ise 4 eksi h da ne yapıyor? 4 eksi 1 bölü 2'den dolayı hocam 8 7 bölü 2 mi yaptı burası? Evet. 7 bölü 2 yaptı. Şimdi prizmalarda biz şunu söyleyebiliriz. Bütün prizmalarda aynı şeyi söyleyebiliriz. Yükseklikler oranı hacimler oranına eşittir. Ya da direkt hocam pi r kare çarpı 7 bölü 2 dersin birininkine. Öbürününkine de pi r kare çarpı 1'in karesi çarpı 1 bölü 2 dersin. Oranladığın zaman çıkar ama bu aklında bulunsun. Bütün prizmalarda hacimler oranı tabanları aynı ya zaten burada. Bak tabanları aynı olan prizmalarda daha doğrusu. Yükseklikler oranı hacimler oranına eşittir. O zaman bir tane yüksekliğimiz 7 bölü 2. Öbürü de 1 bölü 2. Bölü 2'ler gitti. O zaman hacimler oranı ne yaptı? 7 yaptı mı dostlar? Yaptı. Yani 40. soruyu da böylelikle Edremit olarak bulduk. İşlem yaptık. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle geriye doğru bir dönelim arkadaşlar. Geriye doğru dönelim. Yıldız atacağımız soruları belirleyelim. Eş yapıları severim kardeşim. Şöyle bir yıldızı hak etti bu soru. Sonra bu da eş yapı. Bu da yıldızı hak etti. Bak zor değil, kolay. Tam sınav ayarında. Yıldızlık soruları sonradan bakarsınız. Bu değil. Bu da güzel sorulardan biri. ÖSYM böyle soruyu da gerçekten sever ve sorar. Şuna baktığım zaman yani şöyle bir tereddütteyim. Yarım yıldız atayım ben şuna. Anladınız olayı. Buna baktığım zaman bu gerçekten yıldızlık soru kardeşim. Bak ÖSYM lacivertini sorar demiştim ya. İşte bu da lacivertin laciverti. Gerçekten bu mantıkla bir soru da tekrardan gelebilir. Hatta bu olayı farklı bir mantığa, yani bir üst levele çıkartmış. O yüzden gerçekten yıldızlık, hatta iki yıldızlık diyebilirim yani. Sonra bu soru da yani klasik olmasından dolayı aslında güzel bir soru da ya paralellikleri böyle fark edebilmek, onları kullanmak, eşitlikleri kullanmak ya güzel ya. Şöyle bir yıldız hak ediyor aslında ya. Bu da hak ediyor. Şuna baktığım zaman bu da bir yıldızlık bir soru. Buna baktığım zaman yani yapılabilir. Bu da yıldızlık sorulardan biri diyebiliriz. Bazen de sadece elimizin çalıştığı sorularda karşımıza çıkabiliyor böyle. Hocam silindir TYT'nin müfredatında var mı? Evet, prizma gibi kabul edildiği için aslında 9 ve 10'da görülmüyor ama 11. sınıfta görülüyor. TYT müfredatında yok gibi düşünülse de ÖSYM TYT'de sordu. O yüzden müfredatta var diyelim arkadaşlar. Burada da ne olur ne olmaz diye konulmuş bir soru zaten bu. Belli ki. Evet, böylelikle deneme 7'yi de hallettik. Vay, sona geliyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede, yani son denemede, yani 8. denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this.
Hoşça kalın.